Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft yaratıklarının şeklini veya gücünü değiştiren kodları derledim. Herkese iyi seyirler. Ve bu kodlar yüzde yüz çalışıyor, modlu değil. Yani her şeyde olabilir. İlk başta koyunla başlayalım. Koyunu gökkuşağı gibi yapacağız. İsim etiketini alıyoruz, isim etiketini. Ve örse koyuyoruz. Buradan ismini değiştiriyoruz. Jep Altre. Ve bunu alıyoruz. Ve bunu koyuna basıyoruz. Ve gördüğünüz gibi rengarenk oluyor. Yani bir koyun olabileceği her renge giriyor. Pembe falan her renk var. Ve şimdi bunu ise ineğe uygulayalım. Ve bunu yine buraya koyalım. İsmini silelim. Dinner Dinner Bone. Ve bunu alıyoruz. İneğe basıyoruz. Ve gördüğünüz gibi inek ters dönüyor. Ve böyle bir inek nasıl olabilir? Artık köyümüzde ters dönmüş inek, bir de gökkuşağı koyun var. Ama içlerinden hoşuma giden bu yani. Bütün renklere giriyor. Ve şimdi ise Creeper çağ- çağıralım. Bunlardan kenarları koyalım. Çıkmasın dışarı. Evet, şimdi Summon yazıyoruz. Boşluk bırakıyoruz. Büyük harfle L. Lightning Lightning B büyük bolt yazıyoruz. Ve gördüğünüz gibi karşımıza yıldırımlı, yani elektrik creeper çıkıyor. Ve bunun canı azalıyor ama etkisi çok büyük. Normal bir creeper'a göre daha az canlı ama daha çok hasar veriyor. Ve şimdi ise köylüye yıldırım çarptıralım, bakalım ne olacak. Koyalım köylüyü. Ve köylüye de aynısını yazalım. Summon Summon Lightning Bolt. Ve kime çarptı? Oo, balçaya elektrik çarptırdık. Ve buna çarptıralım. Yanlış yere gitti elektrik. Summon Lightning Summon Lightning Bolt. Ve çarptırdık. Cadı oldu. Köylüye elektrik çarptırınca cadı oluyor arkadaşlar. O ne ya, bunda sivilce mi var? Evet ve ne kaldı? Creeper'ı yaptık, köylüyü yaptık, ineği yaptık, koyunu yaptık. Ve en büyükleri olan zombiyi yapıyoruz şimdi. Summon Giant. Ay büyük harfle yazdık, olmadı. Summon Giant. Görüyorsunuz böyle ve kocaman bir zombimiz oldu. Ve bunun ölme seviyesi epey bir yüksek olur. Acaba kaç vuruşta ölecek? Bunun kafasına vurunca etki hissetmiyor ama göğsüne bir de ayaklarına vurunca etki hissediyor. dört, beş, altı, otuz oldu arkadaşlar. otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı. Evet arkadaşlar, otuz altı, otuz altı vuruşta öldü. Ve zombiyi kullandık, koyunu kullandık, ineği kullandık, köylüyü kullandık. Ve şimdi ise dayanıklıklarını ölçelim. Normal Creeper'a bir, iki, üç kere vuruyoruz. Yıldırımlı Creeper'a bir, iki kere vuruyoruz. Ama bunun hasarı daha yüksek, normal olanınki daha az. Hangisi daha mantıklı size kalmış. Ve gidelim hemen rengarenk koyunumuzun yanına. Ve karşıda bakalım hile canını yükseltmiş mi? Buna bir, iki, üç. üç vuruşta ölüyor. Bu bir, iki, iki vuruşta ölüyor. Hileli olanlar daha az vuruşta ölüyor galiba. İnek bir, iki. iki vuruş. Bu bir. Oy gitme lan. Daha hızlı koşuyor. iki. Evet. Hepsinde koyunda değişik. Köylüde değişik. Creeper'da değişik. Zombi zaten epey bir fark var. Ama inekte ikisi de aynı anda ölüyor. Ve bugünlük bu kadar. Bir daha böyle bilinmeyenler videosu gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Hepinize hoşçakalın.